Metrajın kısıtlar üçgeni üzerindeki etkisini merak ediyorsanız gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle kısıtlar üçgeni ne? Aslında ufacık ondan bahsetmek istiyorum. Kısıtlar üçgeni dediğimiz şey proje yönetiminin en temel üç unsurudur arkadaşlar. Ve bu üç sac ayak kapsam, zaman ve maliyettir. Kapsam, zaman ve maliyet birbirlerine gerçekten sıkı sıkıya bağlıdır. Bu üç unsur e, birbirlerini derinden etkileyebilir. Yani ne demek? Kapsamınız bir şekilde değişiyorsa zaman ve maliyetinizin değişmeme şansı yok. Ya da ne bileyim maliyetiniz değişiyorsa, bütçeniz değişiyorsa kapsamınız, zaman yönetiminiz illa değişmiştir. Ya birbirlerini tetikliyorlar. Az ya da çok. Ama birbirlerini tetikleme ihtimalleri, tetiklememe ihtimalleri söz konusu dahi değil. Peki metraj e, bu kısıtlar üçgenini nasıl etkiler? Ya da e, daha başka bir soru soralım. Metraj hataları proje yönetimini ya da şantiye yönetimini nasıl etkiler? Size üç tane e, örnekle bunu açıklayacağım. Birinci örneğimiz seramik olsun. E, yüz banyolu, e, işte her banyoda otuz metrekare olan e, bir e, projeyi yönetiyorsunuz. Toplamda üç bin metrekarelik bir e, malzeme artı işçilik sözleşmesi imzaladınız ve yüklenici şantiyeye gitti. Çok güzel malzeme de geldi, seramik de geldi. İşte iş devam ediyor. Sizi şantiyeden arıyorlar. Diyorlar ki ya Seycan Hanım, e, evet normal düz seramikler burada ama bakın banyo, e, duş nişleri eksik. Köşe detaylar eksik. Böyle kaldınız. Bir kere bunun zaten son şey nedeni ne? Önceliğiniz onu araştırmak olmalı. E, neden böyle bir şey söz konusu? Yani evet üç bin metrekare olarak siz ölçtünüz, biçtiniz. Sizin elinizdeki proje e, çok güzel zaten bunu yansıtıyor. E ne oldu? Çünkü siz ruhsat projesi üstünden çalıştınız. Siz uygulama projesi üstünden çalışmadınız. Halbuki konsept ya da design office, e, o çalıştığınız firmaya göre değişir adlandırması. Oraya bir banyo nişi ekledi, köşe detaylar ekledi ve sizin bundan haberiniz yok. Peki ne oldu? Birincisi yükleniciyle olan sözleşmenizin zaten kapsamı değişti. Siz e, o nişler için ve köşe detaylar için zaman planlaması e, tekrar yapmak zorundasınız. Zamanınız şaştı. Onların bir tedarik süreci var çünkü. Ya da maliyetiniz zaten otomatikman şaşmış oldu. Ya da başka bir örnek verelim. Bir karayolu projesinde çalışıyorsunuz. Saha dışına çıkacak olan hafriyatı on bin metreküp olarak ölçtünüz. Ee, sahaya bir gidiyorsunuz ki on iki bin metreküpe e, saha dışına çıkması gereken hafriyat var. Bu durumda ne oldu? O aradaki iki bin metreküp. Ee, bir kere mazot e, fiyatlarınız değişti. Sefer, kamyon sefer sayılarınız değişti. Ekskavatör çalışma e, süreleri değişti.
Otomatikman sizin zaman planlamanız değişti, maliyetiniz değişti, e, yükleniciyle olan e, sözleşmenizin kapsamı da değişti. Peki başka bir örnek verelim. E, o da hadi tuğla olsun. elli bin adetlik bir e, metraj ölçtünüz. elli bin adet tuğlaya, on üç buçukluk tuğlaya ihtiyacınız var. E, ama işte işin sonuna doğru bir bakıyorsunuz ki saat sizi arıyor. Sevcan Hanım, bizim elimizdeki tuğlalar bitti ama iş bitmedi. Nasıl yani? Bizim beş bin e, metrekare, şey beş bin adet daha tuğlaya ihtiyacımız var. Şimdi bakın bu beş bin adede böyle bakkala gidip alıp gelemezsiniz. Bakkala gider gibi böyle çikolata alıp e, gelir gibi gidemezsiniz. Bunun bir zaten tedarik süreci var. Satın alma onayı var. Proje yönetiminin onayı var. Çok güzel. Sizin işçileriniz orada yatıyor. beş bin adet bekliyorlar. Tamamlanacak. Fazla bir e, işçilik parası zaten otomatikman ödeyeceksiniz. Siz beklediğiniz, beklediğiniz için zaman zaten şaştı. Maliyet zaten şaştı. Kapsam zaten şaştı. Peki e, ne yapmalıydık? Yani aslında çok basit arkadaşlar. Metrajı böyle yaptık, kenara koyduk diyemezsiniz. Metrajı sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Yani aslında süreklilikteki kastım da şu, yani oturup kalkıp metraj hesaplayın demiyorum. Ama siz bir metrajı yaptınız, aradan bir iki ay geçti, üç ay geçti. Bir design ofisin kapısını çalın. Ya değişiklik var mı? Ee, ya da ne bileyim bir konsept belki vardır çalıştığınız firmanın. Konsept departmanı vardır. Onunla e, çalışın. Onun kapısını çalın. çalın. E, işte bir model değişikliği olabilir. Siz tamam metrajı hesapladınız ama seramiğin modeli değişmiş olabilir. E, seramiğin ebatları değişmiş olabilir. Kullanılacak tuğlanın ebatı değişmiş olabilir. Bunların hepsi olabilir. Siz o yüzden böyle oturup ben metrajımı çıkarttım tamam diyemezsiniz. Eğer bir e, işte metrajı yaptınız, yeni bir sözleşme imzalayacaksınız ama metrajı yaptığınızın üstünden altı ay geçti ya da üç ay geçti. İşte bu süre zarfınca lütfen o design office'in kapısını çalın ya da konseptin ya da şantiyenin. E, çünkü as-built proje de gerçekleşmiş olabilir ve sizin bundan haberiniz olmayabilir. Bu e, olmuyor mu? İnanın, inanılmaz çok oluyor. E, bu sebeple de o metrajların iki üç defa kontrol edilmesi muhakkak şart. İkincisi, şuna öncelik verin. Ee, eğer bir malzeme siparişi verilecekse lütfen fire paylarını unutmayın. Bunu unutuyorsunuz. Ee, hani bu şu söyleyeceğim aktivitelerden bağımsız bir şey ama muhakkak bir malzeme sipariş ediyorsanız lütfen en az bir yüzde beş, yüzde on bir fire payı koyun ona. İnanın e, fazlası olur, eksiği <laughs> olmaz yani. E, bu sebeple de o fire payları çok önemli.
E, yoksa bir daha dönüp o tedarik sürecini başlatmak eksik kaldığında o malzeme çok uzun ve meşakkatli bir yol. E, bir de dediğim gibi lütfen e, bir teknik ofis departmanında çalışan bir işte ne bileyim metraj çıkartan bir hakadişçi arkadaşsanız ya da sahada e, çalışan saha mühendisi olup da işte bir metrajı belirlemesi gereken kişiyseniz e, lütfen design office, işte varsa konsept, e, satın alma, teknik ofis, saha, bu beş sac ayak lütfen birbiriyle iletişim halinde olsun. E, bu bunların hiçbiri birbirinden bağımsız departmanlar değil. Yani design office çizdi, tamam. Hayır, öyle bir şey değil. Ya da işte teknik ofis hesapladı. Hayır, böyle bir şey değil. Şantiyede bir şeyler değişebilir. Yani evet, design çizdi, işte teknik ofis sözleşmeyi yaptı ama şantiyede bir şey oldu ve o, o, o çizim oraya olmayabilir. Ya da o sözleşme e, de kapsam değişikliği yaratabilir. Bu sebeple de bu iletişim ağını aslında kaçırmamamız gerekiyor ama biz maalesef inşaat yönetiminde özellikle o iletişimi, o iletişim ağını asla kuramıyoruz. Her departman kendi içinde, e, kendi kulvarında sanki çalışıyormuş gibi ama bu beş e, ayak aslında çok önemli. Lütfen bunu atlamayın. Bir de e, şunu atlamayın. Metraj, proje yönetimi deyin, şantiye yönetimi deyin, adına her ne diyorsun, inşaat yönetimi deyin. Metraj e, bir projenin atar damarıdır. E, ve o atar damarda e, bir delik, e, bir kusur olursa biliyorsunuz ki insan nasıl ölürse o projede başarısızlıkla sonuç bulur. Bu sebeple de metrajın önemini lütfen atlamayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.